Değerli Etv izleyenleri, şu anda Manisa Canlı Hayvan Borsası'ndayız. Kurban Bayramı'nda kurbanlık satışlarının fiyatlarını soracağız vatandaşlarımıza. Geçen yılla bu yıl arasında kurbanlık fiyatlarında bir fark oldu mu? Alım gücü nasıl? Satış gerçekleşiyor mu? Vatandaşlarımız fiyatlardan, satıcılar satışlarından memnun mu? Tüm detayları bir soralım bakalım neler söyleyecek vatandaşlarımız. Kurban satışı mı oldu? Efendim şu anda hayvan satışı yapan bir vatandaşımızla birlikteyiz. Hayvan satışları nasıl bir durumda, memnun musunuz?
Hiç memnun değiliz.
Neden değiliz?
Neden değiliz? Hem insanların alım gücü yok, hem insanların gerçekten kesmeye durumları yok. Hem de yem, hayvan bakımı gerçekten maliyetli, nakliyeler pahalı. İnsanlar getirdiği fiyatları alamıyor. Karşıdaki insanı düşünüyorsun, empati yaptığın zaman o insanlar alamıyor. Biz satamıyoruz. İki taraf da birbirinden memnun değil.
Siz dışarıdan mı geldiniz? Nereden geldiniz?
Muş tarafından
Muş'tan geldiniz. Bir de yol masrafınız var tabii, değil mi?
elli bin lira civarı, elli bin lira civarı yol parası verdik. Orada kalsaydık, elli bin aşağı verseydik memnunduk yani.
Evet. Peki geçen yıla nazaran fiyatlar ne kadar arttı?
Ya bizim eğer işin hakkına bakarsanız geçen yıla nazaran bizimki yüzde yüzü görmedi. Ama bütün maliyetler yüzde dört yüzü gördü. Onun için insanlar çok muzdarip, çok birbirinden bıkmış vaziyette. Yani bir nevi insanlar artık birbirine çatacak yer arıyor.
Evet, yani şu anda satışlar istediğiniz gibi gitmiyor mu diyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle değil. İnsanlar ete oranla vurduğu zaman bedavaya almış oluyor bizim gözümüzde. Ama onların alım gücüne gördüğün zaman bir asgari ücretle bir tane kurbanlık kesemiyorlar.
Kesemiyorsunuz. Fiyatlar ne kadardan başlıyor peki? Mesela en uygun e, kurbanlık ne kadar?
üç bin ila altı bin, altı bin beş yüz arası küçük baş. Yani üç bine dediğin iki kişilik bir aile yapısına uygun. E beş bin lira vermesi lazım. Zaten asgari ücret daha yeni beş bin beş yüz oldu. Ellerine geçmeden bu paranın üstüne para katmak zorundalar. Onun için çok
Yani beş buçuk altı bin liraya kurban almak herhalde e, yani e, bu ekonomik koşullarda hele ki asgari ücretle mümkün değil diyor.
Evet. Mümkün değil. Mümkün değil. on iki ayın on bir ayını çalışıp ailesine bakmakla yükümlü olan bir insanın bir ayını feda etmesi gözüne çok büyük bir risk görünüyor.
Evet, şurada çok güzel koçlar görüyoruz. Onlar altı bin civarı olan mı?
Arkadaşların, arkadaşların e, mesela altı bin, altı bin,
Bir görüntü alalım mı şuradan? Koçlar var da şunlar mesela bu, bunlar bayağı büyük değil mi?
mesela bu altı bin, altı bin dört yüz liraya gitti. altı bin liraya beş bin beş yüz liraya. E, şu ufakları bile dört bin beş yüz civarı. E, insanlar nasıl alsın?
Sen gel, sen gel, sen gel.
Niye içeri alsınlar ki ya?
Değerli izleyenler, şu anda bir kurbanlık satış pazarlığındayız. Vatandaşımız satıcıdan alışveriş yapıyor. Bey amcam, ne kadara satıyorsun? Şöyle hemen bir karşıya geçelim.
Amcam ikisine, ikisine yedi buçuk lira diyor.
Yedi buçuk.
Ben ben alacağım.
İkisini sen mi alacaksın? İkisine yedi buçuk vermek istiyor musun? Bey amca yedi buçuk mu istiyor?
Ben yedi buçuk bana biraz fazla geldi. Ben altı, altı lira diyeyim.
Yok.
Amcam
Yedi buçuktan aşağı vermem.
Yedi buçuk.
abi altı buçuk olsun. Abi altı buçuk olsun.
Yok, yedi buçuk, yedi buçuktan aşağı vermem.
Abi altı buçuk olsun.
Hadi biz gelmişken biraz indirim yap.
Yedi buçuktan aşağı. Yok, yok. Otur.
Altı buçuk yapalım. Altı buçuk yapalım.
Ha, iki yüz elli almayacağım senden.
Yok, altı buçuk yapalım.
Ha, iki yüz elli almayacağım.
Altı buçuk.
Sıkı bir
iki yüz elli.
Altı buçuk yapalım.
pazarlık var burada.
iki yüz elli almayacağım.
İkisini altı buçuk lira vereceğim.
Al oradan seç, al oradan seç.
Hayır hayır, ben bu ikisini alacağım.
Neden bu ikisini beğendin sen?
Bu. E, bunlar onlara göre biraz daha iyi.
Daha mı iri diyor.
Evet, daha etli, biraz daha güzel.
O zaman sen de biraz paraya kıy da ver yani amcamın hakkını, değil mi? Kolay satılmıyor bunlar.
Ben ben de satıcıyım. Ben alıp üstüne kar koyup satacağım.
Ha sen de, sen de satacaksın.
Tabii ben de kendim.
Kesmeyeceksin.
<laughs> Tamam, altı
Yedi.
Allah bey amca.
buçuk.
Yok, yedi iki yüz elliye bırak.
Altı buçuğa alalım. Alt, altı buçuğa alalım. Altı buçuğa.
Alacak mısın şimdi?
He.
Al yedi kağıt sen hadi.
Tamam. Tamam.
Al.
yedi liradan hemen anlaşıldı.
Al.
İki tanesini yedi liraya mı verdin?
Evet, iki sana yedi, yedi lira verdim.
yedi bine verdin.
Evet.
Allah bol kazançlar versin.
Sağ ol.
Çok iyi almışsın valla. Amca ben de alacağım.
Ama <laughs> sana vereyim iki tane.
Kaça satacaksın? <laughs> Ben iki buçuğa istiyorum bunu.
Var. Var, orada var, burada var.
<laughs> Var mı burada?
Var, var, iki buçuğa da var.
Valla ben de alışveriş yapacağım.
İki buçuğa da var.
İki buçuk ama bu küçüktür onlar.
Ya bu başka, o başka canım, yüz kilo geliyor.
Bu yüz kilo. Benim alacağım kaç para iki buçuk?
Bunlar he? Sen alacaksın altmış kilo, elli beş kilo.
altmış kilo, altmış kiloluk şey iki buçuğa mı vereceksin sen bana?
Eyvallah. Eğer verirsem.
Ha, onu da insafına.
Eğer verirsem.
O da insafına. Bey amcam sen nereden geliyorsun? Çok sıkı pazarlık.
He? Ben Manisa'dayım, Erzurumluyum.
Erzurumlusun.
Evet.
Bizim doğudan geliyorsun.
Sonradan geliyorum.
Hmm, ne güzel.
Heh.
Burada mı besliyorsun bu hayvanları?
Burada besliyorum.
Peki kolay değildir bunlar. Maliyetleri yüksek.
Ne diyorsun? Bir torba, bir torba yem dört yüz bin lira oldu. üç yüz seksen lira. Samanın kilosu yüz bin liraya çıktı.
Ucuz aldın. Söyleyeyim. Senin adın nedir senin?
Ba- bakıcılar için gerçekten çok zor. Ben söyleyeyim.
Sen de bakıyorsun tabii hayvan.
Tabii tabii biz de hayvancıyız.
Sen nereye götüreceksin bunları şimdi?
Ben bunları burada satacağım. Kendi kontrama götüreceğim, satacağım.
Sen burada bu, burada içeride de mi pazarlık oluyor?
Tabii tabii tabii.
Tabii.
Tabii, tabii. Cambazlar arasında pazar.
Cambazlar arası pazarlık mı?
Öyle, öyle.
Bunu da buradan ilk defa öğrenmiş oldum.
Tabii ben bunu alacağım buradan götüreceğim kontrama, orada üstüne bir şey kar koyup satacağım.
Götür buradan çarşıya satar.
İki adım gelse senden daha ucuz alacak müşteri.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Şimdi erkek kuzular biraz daha
Ama müşteri fiyatı değil bu herhalde.
Ya bu satacak diye verdim.
pahalı tabii. Bunlar erkek kuzu olsaydı
Başka birisi gelseydi ben o para veririm.
Müşteri, normal müşteri gelse ben geldim bunu ne kadar alırım?
Bunu e, yedi yüz elliden aşağı vermezdim.
Nasıl?
Yani üç, yedi milyondan, yedi buçuk milyondan aşağı veririm.
üç bin yedi yüz elli liraya almam gerekirdi ama sen üç buçuğa mı aldın şimdi bunun bir
Evet. Ha, üç milyar yedi yüzden. Üç
esnafız, evet, esnaf
tanesini?
buçuğa aldı, o da iki yüz elli kâr edecek, satacak.
olduğumuz için üç buçuk aldık.
Allah bereket versin diyelim o zaman, ne diyelim amcacığım, kolay gelsin.
Aldı. Sağ ol.
Bunların hepsi sana mı ait?
Benim.
Satılanlar nasıl? Var mı çok?
Çok dama götürüyoruz biz onları.
Satışlar nasıl? Sen sonra bakarsın ona şimdi. Satışlar nasıl? Memnun musun?
İyidir. Çok şükür. Valla şu ana kadar ne satsa damda sattık. Burada daha satamadık.
Bazılar çok, bazılarımız çok şikayetçiyiz diyorlar da
Şu an pazarda yok.
Ya kardeşim şimdi şimdi bak.
satış yok diyorlar.
Daha bugün yarın. Yarın da, yarın millet çok yarın bekliyor. Çünkü apartmanlardan oturanlar var, götürmeyenler var. Burada bırakan ben şimdi yüz tane malım var içeride. Hep damga vurmuş, kaparası yüz milyon vermiş, çekmiş gitmiş.
Evet.
Gelmese ha, vermiş.
Kapora vermişler. Gelmesi onlar da sana mı kalacak?
Olur mu gelmezse canım? Boya gelecek, biz kesip vereceğiz.
Gelecek ama muhakkak. Gelecek, alacak. Allah bereket versin size.
Amin, sağ ol.
Kolay gelsin. Döndürün şöyle şu kurbanı. Bir satış gerçekleşmiş. İki tane genç arkadaşımız. Siz satıcı mısınız?
Evet.
Baba, baba burada mı?
Burada.
Nereden geliyorsunuz?
Kula selendi.
Kula'dan geliyorsunuz. Bunu sattınız mı?
Sattık.
Kaça sattınız?
dört bin yüz.
dört bin yüz. Normalde bunun fiyatı ne kadar gelsek? Yani bu indirimli fiyatı mı, normal fiyatı mı?
Şefti yaptık daha ya.
Daha yeni satış yaptınız daha. Oo, ilk defa sattın. Kaç tane hayvan var?
iki yüz elli tane falan var.
iki yüz elli tane var, daha yeni sattın. Satışlar az mı?
Hayır. Böğün siftah yaptık.
Ha, daha bugün siftah yaptın. Satışlar nasıl gidiyor?
İyi ya, normal.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Vatandaş memnun mu? Gelenler fiyatı beğeniyor mu?
Beğeniyor ya. Mal pahalı diyorlar.
Ucuz mu diyor, pahalı mı diyorlar? Ee, <laughs> enflasyona göre. Hadi kolay gelsin bakalım. Şimdi ben size bir soru soracağım. Az önce fotoğraf çekerken gördüm. Bu kurban alıyor musunuz? Kurbanlığı alıyor musunuz?
Verdik kaparasını aldık.
Aa, burada duracak kesin kadar değil mi? Ne kadar aldınız?
<laughs> Ne diyeyim şimdi ben?
Ne kadar aldınız? Söylenmez mi? Fiyatlar nasıl o zaman onu söyleyin.
Vallahi satıcıya göre, alıcıya göre, hayvanın büyüklüğüne göre değişiyor.
Memnun musun aldığın fiyattan?
Benim devamlı aldığım arkadaşımız, her yıl ondan alıyorum kendisinden.
Fiyatta anlaştınız o zaman.
Fiyatta da memnunum. Hayvanın besisinde de her türlü.
Memnunsun bir vatandaş olarak sürekli alışveriş yapıyorsun o zaman. Siz nereden geliyorsunuz?
Manisa Salihli'den geliyor.
Salihli'den geliyorsunuz. Kaç tane hayvan var?
elli altmış tane hayvanımız var.
Satışlar nasıl gidiyor?
Yani fiyatlardan yani az buçuk memnunuz ama maliyetler pahalı. Herkes bütçesine göre al- alıyor.
Vatandaşlar fiyattan memnun mu peki?
Şimdi herkesin bütçesi farklı kesiliyor. Yani üç bin lirayla yani beş, beş buçuk arasında değişiyor. Değişiyor fiyatlarımız.
Her bütçeye uygun en azından var mı diyor.
Uygun, uygun fiyatlarımız var.
Sıkıntı yaşanmıyor. Satışlar peki geçen seneye nazaran bu sene daha mı iyi, daha mı az, nasıl?
Şu anda burada Arife ya da bayram günü belli oluyor ama yani tek tük satılıyor. Mü-, sabit müşterilerimiz var. Müşterilerimiz her sene
Memnunsa insanlar geliyor mu diyor.
tabii tabii her sene iki bin sekiz, iki bin sekizden beri buradayız.
O çok belli müşterileriniz var.
Ee, onun için sabit müşterilerim var. Geliyor. Herkes de memnun. Sağ olsun.
En azından buradan memnun e, vatandaşlarımızı, satıcılarımızı duymak da güzel oluyor. Hadi gezelim bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Kolay gelsin.
Yine hayvan satıcısı bir vatandaşımız var. Bir de talebiniz var. Nedir talebiniz?
Evet, Süleyman Yarışır ben. Şimdi burada bir e, kurban pazarına ait bir kesimhane var. Mezbaha da var. Fakat mezbaha çoğu zaman e, kuzuları kesmiyor.
Çok dolu mu oluyor?
Dolu oluyor. E, talep yetiştiremiyor. Şurada bir güzel, çok güzel bir kesimhane var. Onu yetkililer beş altı yıldır kapatmışlar.
Hı hı.
Bunu açmıyorlar. Müşteri de şikayetçi, biz de şikayetçiyiz. Gelen müşteri burada kesimhane var mı? Yok. Var diyoruz, kapalı. Bu sefer gidip tozda, toprakta, pislikte kesiyorlar.
Evet.
Burada yüzlerce kasap var. Hepsi mağdur oluyor.
Çevreyi de mi kirletiyorlar?
Tabii tabii, hem çevre kirleniyor, hem efendime söyleyeyim müşteri mağdur oluyor, hem kasaplar mağdur oluyor. Adam diyor ki kardeşim ben bu kuzuyu alacağım ama sen bana kes, kestirebilecek misin? Var mı kasabın? Var diyorum ama kesimhane yok. O yüzden yetkililere sesleniyoruz. Lütfen belediye başkanına, valimize bu kesimhaneyi kurban için lütfen atsınlar.
Kesimhane açılsın diyoruz.
Üç günlüğüne de olsa.
Şu anda yetkililer duyuyordur muhakkak.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
Tamam, kolay gelsin.
İnşallah.
Şu anda yine bir hayvan satıcısı vatandaşımızla birlikteyiz. Nereden geliyorsunuz?
Biz Alaşehir'den geliyoruz.
Yakınsınız.
Evet, yakınız.
Dışarıdan gelmiyorsunuz en azından.
Dışarıdan gelmiyoruz.
Kaç tane hayvan var sizde?
Bizde şu an iki yüz elli tane hayvanımız var.
yüz elli tane.
Evet.
Satışlar nasıl?
Satışlar güzel.
Fiyatlar?
Fiyatlar da gayet güzelmiş.
Geçen seneye göre nasıl fiyat? Satıcıya göre fiyatlar güzel de vatandaşa sorunca fiyatlar çok diyenler var. Ne yapacağız?
E şimdi hayat hayat pahalılığı var. Normaldir hani alıcıya göre. Yani şu an e, hayat pahalılığı ol, e, dolayı olsun, ol, olduğuna göre insanların mesela Manisa merkezindeki insanlar, e, asgari ücrete çalışan insanların durumları pek yok. Yani asgari ücrete çalışan insanlardan gelip de beş altı bin liralık bir hayvan alacaksa hani kirasını nasıl ödeyecek? Hani bu şartlardan hani devlet bir destek vermesi lazım.
Satışı etkilemiyor mu tabii bu durum?
Bizi etkilemiyor den yani zaten şu an mal piyasada yok ki etkilesin. Mal olmadı.
Neden mal yok piyasada?
Yani hep dışa bağımlı, hep dışa veriyoruz. Katar'a veriliyor, oraya veriyor, buraya veriyor. Şu an bizim insanlar tabii ki dışarıya gidiyor.
Hayvanlar dışarı mı gidiyor?
Hani bizim ülkemizde hep e, başka şeyler ithal ediyoruz. Buradakilerini eti de olarak dışarı veriyoruz. Yani bu yetmiyor tabii ki şu an Manisa, e, İstanbul'da kara borsaymış mesela.
Yetmiyor buraya.
Hayvan kalmamış. Herkes çadırlarını kapatmış.
Bu da etkiliyor diyorsunuz fiyatları.
Satmış bir. Tabii ki etkiliyor. Şimdi İstanbul bitince Afyon'u çekecek. Afyon'da insanlar zaten bir gün, iki gün sonra buralar bitecek. Yukarıdaki hayvanlar, büyükbaş hayvanlar hepsi satıldı.
Satıldı.
E yani az kalmış yani.
Bir şey diyeceğim şimdi, bunlar fiyatlar ne kadardan başlıyor?
Tamam. Şimdi fiyatlarımız üç buçuk beş buçuk arasıdır.
Peki üç buçuk beş buçuk arası normal midir normal?
Evet.
Yani bir...
Ya şimdi bir, bir torba yemen o dört yüz lira say, günlük bir milyarlık yemiyor.
Hı hı.
E yani e, dört lira beş lira mal vermedim zaten zarar eder. E tabi insanlar da anlıyor.
Hı hı.
Fiyat pahalı onlara geliyor ama yapacak.
Maliyetlere göre mecburen bu fiyatları satmak zorundasınız.
Yani mecburen zaten e, öyle bir de et fiyatları zaten çok pahalı.
Altı kurtarmıyordur.
Yani şu an bayrama
Kasaptan et almaktansa kurbanlık almak daha mı mantıklı?
daha makbul. Daha makbul çünkü Bayram bak Kurban Bayramı geldiği için şu an ete zam yok ama Kurban Bayramı'ndan sonra daha çok zam gelecek.
O zaman kurban kessin herkes diyelim, değil mi?
Biz bu he, biz bu hani bu bayram, bu sattığımız malı kurbandan sonra bulamayacağız bu fiyatlara. Kesinlikle bulamayacağız.
Daha avantajlı olacak kurban kesmek.
Tabii ki öyle.
Et fiyatları yükselirse avantajlı olacak.
Ama bak geçen gün geçen gün ben çay almaya gittim A yüz bire. Ya çay almaya gittim, bir çay. Ben çay kuru kırk iki bin doksan beş kuruşa aldım. İki gün sonra çay kur aldım, çay kuru altmış yedi lira aldım. Ya böyle bir şey var mı ya?
Her şey değişiyor, fiyatlar değişiyor.
otuz bin lira bir fark var mı ya? Ya Allah rızası için hani bu şekilde bu şekilde gidelmez. İnsanlar, garip insanlarımız var. Hani alım gücümüz zaten yok.
Alım gücümüz düştü diyorsunuz.
Ya aldığımız asgari ücret daha yeni yükseldi. E vallahi alamıyoruz yani ki alan al, onları Allah ay yine Allah yardımcıları olsun.
Nasıl kurban alacağız asgari ücretle? Alanlara da Allah kolaylık versin mi diyoruz?
Gerçekten çok zor durumdayız hani ülke olarak.
Size bol kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, saygılarımla.
İnşallah bitirirsiniz bunların hepsini.
Manisa Etv. Etiketlerim ben arkadaşlar.
Nereden geldin?
Muş'ta geldim.
Ee, bu hayvanlar senin mi? Hangisi senin?
Ya bu hayvan, bu kuyruklu hayvan bizim.
Buradakiler senin. Sizin.
otuz satışlar duruyor, satışlar hiç iyi değil.
Satışlar nasıl? Değil. Kaç tane sattın daha?
Ha, sattım yüz yirmi tane getirdim, on tane sattım.
on tane sattın.
on tane sattım.
Daha yol paranı karşılamıyordur bu.
Ha, valla bu zaten otuz milyar yol parası vermiştim. Bunu bak burada yedi milyar kira parası vermiştim.
Daha maliyetini çıkaramadın.
Çıkaramadık. Daha maliyet yok.
Peki müşteriler nasıl buluyor fiyatları?
yetmiş milyar, yetmiş milyar masraf gidiyor.
Gelen vatandaş, alıcılar nasıl buluyor fiyatları?
Alıcılar almıyorlar diyor, para yok.
Pahalı geliyor.
Balyoz geliyor, para yok. Biz üç milyar.
Ne kadardan başlıyor?
E, iki, iki buçukta beş buçuğa kadar başlıyor.
İki buçuk beş buçuk arası normal, değil mi?
He, beş buçuk. E, iyi mi ama vatanda para yok.
Size göre normal.
Vatandaşta para yok.
Asgari ücretle çalışan nasıl alsın diyoruz, değil mi amcacığım?
E, bilmiyorum biz iki üç gündür burada boş boş duruyoruz.
Evet.
He.
İnşallah satarsınız amcacığım.
İnşallah satarız.
Kolay gelsin size.
Allah razı olsun.
Bol bereket. Nereden geliyorsunuz?
Uşak Eşme'den geliyoruz hanım.
Nereden?
Uşak Eşme.
Uşak'tan geliyorsun.
Aynen.
Hayvanlar sizin mi?
Hayvanların hepsi bizim.
Kaç tane hayvan var?
Şu an burada altmış tane hayvanımız var. Daha yolda gelecek bir postamız daha var. Tabii canım.
Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlar gitmiyor abla. Yani satış yapamıyoruz. Fiyatlar milletin keçisine duymuyor, bıçağına doymuyor. Biz de
Ya kaçtan başlıyor fiyatlar?
fiyatlar beşten başlıyor işte. Kuzu.
Beşten mi başlıyor? İki buçuk üçten başlayanlar da var.
Onların hayvanı öyledir abla, bilemem. Ben masrafını ödemeye çalışıyorum. Yol parası, masrafı, gidişi.
Bunlar biraz daha büyükçe tabii, değil mi?
Bunlar büyük canım. En kötüsü altmış kilo, altmış beş yetmiş kilo yani bunların. Daha gelenler daha iri mesela. Onların canım.
Beşten başlıyor dedin. Daha da daha ne kadara kadar çıkıyor?
Altı buçuğa kadar çıkıyor. Altı buçuğa da bir tane bir tane tosunum var altı buçuğa.
Koçlar mı altı buçuk?
Onunla tutup geleyim istiyorsanız, fark etmez. Çok güzel. yüz on kilo bir koçum var.
Kaç kaç tane sattın sen şimdi burada?
Şu an ben siftah bile yapamadım. Allah inandırsın, siftah yapamadım yani. Kimse almıyor.
Bu kötü gidiyor.
Çok kötü gidiyor. Gelen soruyor, konuşan gidiyor yani. Fiyat
Fiyat sorup kaçıyorlar. Asgari ücretle alışveriş yapamıyorlar mı?
yapamıyorlar abla şimdi. Verdiği fiyat belli, satışımız belli, yemin fiyatı belli. E ben burada konuşursam çok fazla şey dökerim ortaya.
Maliyetler yüksek diyorsun.
Çok fazla. Aşırı.
Kolaylık versin. Sağ olun.